Bu nasıl olur?
Orada bir virgül atalım, nasıl oluru konuşalım. Şimdi yine düne döneceğim Savaş. İsmail Kartal diyor ki 11-11 iken ve 11-10 iken bile futbol adına hiçbir şey yapmayan Kayserispor karşısında üstün oynayan, gol pozisyonlarına giren Fenerbahçe'ydi diyor. Hikmet Karaman da hemen ardından diyor ki basın toplantılarını izliyorum, kimle konuşuyor? <coughs> Cevap verirsem yakışmaz bize. Adama sorarlar ne oynadın, kaç pozisyona girdin diye. Şimdi burada bir tezat var.
Şimdi Volkan'ı dinlerken bir taraftan da gelen mesajlara bakıyordum. Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durumda en objektif yorumları yapan kişi olarak Volkan'ı tebrik ediyorlar. Urfa'dan Medet abi, Sakarya'dan Hasan Baba mesaj atmışlar. Bunu söyleyeyim çünkü <clears throat> öz eleştiri yapmayan bir Fenerbahçe camiası var özellikle.
Teşekkür ederim.
Ama şu an bütün taraftarlar zannediyorum Volkan gibi de düşünüyordur.
Şimdi ama işte buradan önce bazı şeyleri görmezseniz 4 haftalık dilimde şimdi bunları kastediyorum işte ben Galatasaray camiası için de
Ama divan kuruluna bak mesela. Cumartesi günü. Hiç problem yok.
Hı hı.
geçerli. Şimdi bir defa İsmail Hoca bana göre göreve geldiği zaman yine burada senin oturduğun yerde oturuyordum. Fenerbahçe camiasını bilen, geçmişte yaptıkları, yapacaklarının bir örneğidir. Dinlenmiş olarak gelmesi doğru bir tercih olarak ifade kullanmıştım. Bana göre İsmail Hoca dün akşam çok çok büyük bir yanlış ifade kullanmıştır. Nerede yanlış ifade kullanmıştır? Bu maçın bir defa tek maç olduğunu farkında değilsin hocam. Tek maç. Şanssızlık işte bu tek maç. Yani eleme usulü falan değil. Yani eleme usulü tek maç üzerinden. Çift maç olsa rövanşım var. Son dakikada yenilen gol. Böyle Ziraat Türkiye Kupası maçını izle. Dün Kasımpaşa maçını izle. Bugün oynanacak maçları izle. Ya da geçmişteki tüm maçlar. Tek maç eliminasyon usulünde bu tip şanssızlıklara falan yer yok. Sen yaptığın oyuncu değişikliklere bak. Rakibin 10 kişi kalıyor. 5 oyuncu değiştiriyor. Sen 2 oyuncu değiştiriyorsun. 3 oyuncu değiştiriyorsun. Valencia sana gol lazım. Valencia'yı çıkarıyorsun. Serdar alıyorsun. Hocam bana göre dün akşam Fenerbahçe'deki teknik adamlık kariyerin son bulmuştur. Çok net söylüyorum bunu. Bir, şöyle bir yıllar önceye gidelim. Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi ne demişti? Sonrası ne demişti hoca? Galatasaray'a karşı haddimizi bilerek oynadık demişti. Dün akşamki yaptığın açıklama da en az o kadar talihsiz bir açıklamadır.
Sen bu elenmeyi doğrudan İsmail Kartal'a mı yazıyorsun yani?
Direkt yazıyorum ya. Direkt. Bunun şanssızlıkla falan alakası yok. Ezgi, rakip 10 kişi kalmış. 5 oyuncu değişikliği yapmış. 10 kişilik bir teknik adam. Sen Fenerbahçe'ye gol lazım. Valencia çıkıyor. Serdar giriyor. Ya bunu anlaşılmak mümkün değil. Rakibiniz 10 kişi ya. Bana dün kaleci Bilal'e gelen bir tane top söyle Volkan. Sen maçtaydın, ben televizyonda izledim. Bilal'e top gelmedi ya. Bir iki tane cılız top dışında.
Geldiyse de cılız.
Cılız topların dışında. Rakibiniz 10 kişi, bunu şanssızlığa bağlayamazsınız. Maç başlarken Fenerbahçe bir tempolu başladı. Eyvah dedim, Fenerbahçe işte bu şekilde, yani bu en azından şöyle bir 10 dakikayı bir göz önüne getir. Sürekli basan, rakibi hataya zorlayan bir takım. İşte böyle mi oynayacak acaba Fenerbahçe? Böyle oynamalı dedim. Ama kalan 80 dakikalık döneme baktım. İsmail Hoca bu maçın tek maç olduğunun açıklamalarında farkında bile değil. Yapmayın hocam ya. Fenerbahçe camiası burası. Sonra başkan. Ya Fenerbahçe'deki sıkıntı 1 sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene özetlersen ansiklopedi olur zaten yani. Sol bekin yok, forvetin yok. Hala Fenerbahçeliler transfer bekliyordu. Sol bek olmadı. Forvet transferi olmadı. Ya oyun içinde bakıyorum Fenerbahçe'de böyle oyunu çevirebilecek bir lider özelliği olan bir futbolcu göremiyorum ya.
Bunu teknik adama mı bağlayacağız? Başkana mı bağlayacağız?
Potansiyel olarak aslında o kadar çok var ki.
Ya şimdi o biraz önce dedi ya Berisha mesela bu ligde Süper Lig'de teklif alır. Alır. Bir defa alır da nasıl alır? İsmail Hocam neredeyse bir senedir boştaydınız. Şu anda Fenerbahçe'den çıkardığınız zaman dün akşamdan sonra gerçekten de Süper Lig'de bundan sonra yani teknik adamlığınız artık çok ciddi sorgulanacak. Hikmet Hoca bir meslektaşı olarak ben fazla konuşmak istemiyorum dedi ama orada çok ciddi bir gönderimde bulundu yani. Şans, sen de ifade ettin evet şans ama bu gibi maçlar hep şanslı oluyor zaten ya.
Ya şans derken şöyle, yani sonuçta o mücadeleyi yapmadı da Kayserispor hak etmedi falan değil. Şans golü diyebiliriz ama 90 dakika bir kişi eksik, yarısı bir kişi eksik mücadele <coughs> etmiş. Hani buna saygı duymak lazım. Kayserispor attığı golde şans yanındaydı sadece.
Evet.
Onun dışında.
Kayserispor 10 kişiyle oynayıp 5 oyuncu değişikliği yapıyorsa sana gol lazımken Valencia'yı çıkarıyorsun, Serdar oyunu alıyorsun. Nazım'ı çıkardı, Rossi oyunu aldı. Nazım'la beraber ilk yarıda biliyorsun o bindirme ortalarından bir tane çok güzel bir kesmesi vardı. Hani böyle değişiklere bakıyorum. Crespo, Ozan, Crespo. Ya
Ozan sakatlandı da çıktı.
tamam birisi mecbur. O zaman iki tane değişiklik yapmış. O daha da skandal.
Evet.
O daha da skandal yani. Ozan normalde ilk oyuncu değişikliği kaçta? 50'de yapıyor. Sonrakine bakıyorsun 66'da. Ya o rakibin 10 kişi 66 dakikaya kadar oyuncu değişikliği. Ne oluyoruz ya? İsmail Hocam yani sizi buraya getiren bir ekip Yılmaz Vural, Yılmaz Vural deniliyor. Keşke Yılmaz Vural'ı görmüş olsaydık bir de yani. İşte İsmail Kartal Galatasaray Fenerbahçe camiasını bildiği için tercih edildi. Öyle değil mi? Bir de Löw'ün uydusu olarak konuşuluyordu. Löw'le beraber devam edeceği için. Ama şu saatten sonra dün akşam Fenerbahçe'nin 4 senede bir tane kupası olmayan kupasız bir sezon ve lige en erken havlu atan takımlardan bir tanesi olması Fenerbahçe umut vermiyor, ışık vermiyor. Sayın Başkan iyi niyetli diyoruz.
Löw'ün de bu arada bugün gördüm birkaç gazetede farklı Avrupa takımlarından teklifler aldığı söyleniyor.
Tabii şimdi sezon sonuna kadar ne olur bilmiyorum. Ama bir yerlerden teklif alması tabii ki olabilir. Yani sonuçta Almanya milli takımını bıraktıktan sonra dinlendi.
Tabii.
Fakat Fenerbahçe bu saatten sonra gelecek sezonun planlamasını da yapamaz. Trabzonspor yapmaya başladı fazlasıyla. Bugün baktığın zaman 8-10 transfer yaptı. Şampiyonun en güçlü adayı. Gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Kalecisi Uğurcan'ı satacak, bakıyorsun yerine 3 tane daha kaleci var.
Gelecek değil Savaş, Fenerbahçe'de şu anda ihtiyaç olan sol bek transferi, forvet transferi yapılmadı.
Beşiktaş yok. Forvetiniz hala yok. Hala bir merkez forvetiniz yok. Hani planlama şimdi seneye planlama da yapamıyorsunuz. Sayın Başkan'ın aldığı topçulara bakıyorum. Taraftar ağzına söylüyorum. Birçoğu halı saha topçusu. Her ne kadar sen Süper Lig'de teklif verdi desen de olabilir desen de ama Fenerbahçe camiasının karşılayacağı oyuncular değil. Bakıyorsun Mert Hakan haftalardır söylüyorum yok.
Yok, bu dün bence takımın en iyisi.
İrfan Can sakat. Dün en iyisiydi. Çünkü kötü Fenerbahçe'nin.
Sakattı canım. Sakattı 3 hafta.
Ya dün Fenerbahçe çok kötüydü.
Peki şunu sormak istiyorum. Bir sol bek transferi en azından hani forvet tamam var alternatifler. Neden yapılmadı Fenerbahçe?
Anlattı.
Neden yapılamadı?
Anlattı. Dedi ki 9 milyon euroyu aşan bir bütçe dolayısıyla Konan transferinden vazgeçtik dedi. Bununla birlikte Türkiye içerisinden yapılan görüşmelerde de istenen paralar çok yüksek geldi. Uğur Çiftçi ve Kasımpaşalı Eren için.
Ve bu nedenle yapılamadı. Yani mali durum, bak bunların hepsini ben kabul ediyorum. Mali tablo kötü. İşte kulüplerin durumu, işte Bankalar Birliği anlaşması vesaire, FFP, yani birçok şeyi söyleyebiliriz. Fakat hiç de para harcamamış bir durumda değil Fenerbahçe 4 yılda. En çok para harcayan kulüp hatta. En çok para harcayan kulüp. Dün Gürcan abi televizyonda yorumlarken maçı dedi ki çok genç, <coughs> yaş ortalaması 25,5. Bu takımın en eskileri Berke, Ferdi. Hani Ozan'ı çıkarırsak, Ozan yeni döndü. Berke, Ferdi aslında geleceği olan, potansiyel olan bir takım dedi. Ama bir yandan da şöyle bakmak lazım. 3,5 senede bir takım bu kadar değişir mi?
Değişiyorsa da karşılığını alması lazım.
Bir takımın en eski oyuncuları 99 doğumlu Ferdi ve 2000 doğumlu Berke olur mu? Bak hepsi o kadar hızlıca değişiyor ki ve şu anda sezon bittiği gün biz şunu konuşacağız. Hani bu kadar değişim var ya. Sezon bittiği gün şunu konuşacağız. Gustavo gönderilebilecek mi? Sosa'nın sözleşmesi bitti, uzatılmayacak. Ya bu Berisha'yı ne yapacak Fenerbahçe? Max Meyer geri dönüyor, ne yapacağız? Samatta geliyor kiralıktan, ne yapacağız? Lemos geliyor kiralıktan, ne yapacağız? Bir 10 tane daha gönderecek Fenerbahçe. Bir 10, yani 10 tane daha göndermesi demek, bir 10 tane daha alması demek.
Çünkü niye biliyor musun?
Evet tabii.
Çünkü gelen gideni hep aratıyor. Şimdi mesela bakıyorsun Caner, Gökhan, Thiam Breşa'dan kötü bir golcü mü?
Değil.
Sıkıntı burada. Gönderiyorsunuz, yerine getirdiğiniz adam gidenden daha
Şimdi bak bu konuyu konuşunca ya genelde böyle bir şey var. İşte Aykut Kocaman mesela 2018'de şunu yaşıyordum ben bu ekranda. Yine bu ekranda, yani farklı stüdyodaydık ama bu ekranda. Şunu yaşıyordum diyordum. Dedim ki bir yıl devam edin, buna ihtiyacınız var yönetim olarak. Aykut Hoca ile devam edin dedim. Ya Fenerbahçe yönetimi içinden dahil bana gelen tepkileri duysan ağzın açık kalır. Aykut Kocaman'a hepiniz derken yani tabii ki saygı duyanları ayırıyorum. Hepiniz öcü gözüyle bakıyordunuz. 2022 Şubat ayında geldiğimiz noktada divan kurulunda başkan diyor ki bir yıl daha devam etsem çok iyi olurdu. Şimdi bunu ben görmeyeceğim. Bunu X bir adam görmeyecek. Bunu Fenerbahçe başkanı ve yönetimi öngörecek. Diyecek ki ya biz daha yeni geldik. Her şeyi bir yıkıp yakmayalım. Birileriyle bir yola devam edelim bakalım ne oluyor.
Diyecek. Bunu diyemiyorsam ben o zaman bana da şu hak doğuyor. Fenerbahçe'de yönetim problemi var demek hakkı bana doğuyor.
Peki o zaman biraz önce geldiğimiz o ne yapılmalı noktasına geri dönelim.
Yönetim problemi
Bir şey daha ekleyeceğim.
Hı hı.
Emre Belözoğlu'nun sportif direktörlük dönemi. Bu da çok eleştirilen, çok yerden yere vurulan bir dönem.
Evet, evet.
Ya ne yaptı ki? İşte onu aldı olmadı, bunu aldı olmadı. Doğru, yaptığı yanlış transferler yani en başta Samatta. Hani tartışmasız. Emre Belözoğlu ve Erol Bulut Sinan Gümüş'le problem çözüyordu. Alanyaspor'u attığı golle, Sinan attığı golle yendi Fenerbahçe geçen sezon içerideki. Efendim Alanya mı Başakşehir mi? Şimdi yanlış hatırlamayayım şeyleri, ifadeleri yanlış kullanıyorum.
Hı hı.
Kasımpaşa deplasmanında Mehmet Yam sizi taşıdı Ocak ayında mesela. Gibi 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 örnekler söyleyebilirim.
Evet.
Papis Cisse Trabzon maçında oyuna girdi, oyunu değiştirdi. Bir tane maç ama seni şimdi burada sportif direktörün ve geçen yılın teknik direktörünün yaptığı transferler eleştirilirken Kim Min-jae tamam. Crespo tamam. Crespo da bu arada şunu da söyleyeyim. Crespo ile ilgili düşüncem. İyi futbolcu. İyi futbolcu. O kadar. Crespo dünya yıldızı falan değil. Kimse bunu abartmasın yani. Crespo
Ama işte şu takımın içinde mücadelesiyle, hırsıyla biraz kendini gösterdi.
şu takımın içinde mesela Kerem Aktürkoğlu Galatasaray için konuşurken hep diyoruz ki çok geliştiriyor kendini, her hafta da üzerine koyuyor diyoruz.
Evet.
Ama o takımın içinde. Anlatabiliyor muyum? Ben Kerem'i çok beğeniyorum, çok seviyorum. İnşallah milli takımımız için çok daha iyi yerlere gelecek ama çok da böyle alıp Cristiano Ronaldo seviyesine taşımamak lazım. Yani Crespo'yu da alıp işte geçmişten örnek vereyim bir Aurelio, bir Appiah seviyesine falan taşımasın kimse.